Lenovo S90A cihazlarda kulaklık sesi çıkmadığında arızayı nasıl takip ettiğimizi bu videoda kısaca izah edeceğim. Öncelikle şemamız bu arkadaşlar. ER yani kulaklık demek. Şu şekil bakalım nereye gidiyormuş. 33 pikrofarad iki tane kondansatöre, iki tane diyotumuz var ayaklarında, iki tane bobin. Tekrar burada iki diyotumuz var. Sırasıyla bu parçaları kontrol edeceğiz. Tabii bunlara bakmadan önce ilk önce kulaklığımızı ve kulaklığımızın değdiği soketlerde oksit var mı onu kontrol edelim. Devamında bu parçaları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu parçaların yerini şemada da bir bulalım. Parçaların anakarttaki görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Yerleri burada. B11015, B11014. Yani kısaca şu bölüme bakacağız arkadaşlar ilk önce. Bizim kulaklık sesimiz çıkmıyorsa şayet bu parçalardan birinden yapabilir veya aradaki yol kopuk olabilir. T11013 ve T11016'nın ayaklarıyla yani aradaki bağlantı kopuk olabilir. Hoparlörümüze gelen uçlarla bağlantı kopuk olabilir. Bunu da kontrol edelim. Oradaki bobinlerimiz sağlamsa entegremize bakacağız. Entegremizde U1702. Şimdi bunun anakarttaki yerini de göstereyim ben size. U1702'mizin de yeri burada arkadaşlar. Anakartımızı biraz ufaltalım. Genel görünümünden bakalım. Şu şekil. U1702 entegremiz de burada arkadaşlar. Şu şekil. Anakartımızın resmini biraz ufaltalım ki yerini tam tespit edin. U1702 entegremiz burada. En son bakacağımız nokta burası arkadaşlar. Diğer parçalarımız da burada arkadaşlar. Bakacağımız şu şekil. İlk önce buradaki parçaları, hoparlörümüzü ve aradaki yol kopuk olup olmadığını kontrol edelim. Örnek veriyorum misal şu şekil veya şu şekil veya şu şekil bu bobine gelebilir. Diğeri de şu bobine gelecek. Bu şekil ayakların yollarını da kontrol edelim. Lenovo S90 cihazlarda kulaklık sesimiz çıkmadığında arızayı bu şekil takip ediyoruz. Kolay gelsin.